Devran'ın uyguladığı plan ile İmre büyük bir şok yaşasa da bu şoku hemen atlatıp Devran'dan intikam almaya başlayacak. Devran'a güvenen ve ona aşık olan İmre, Devran'dan intikam almak için ilk işi elbette Ceylan'a ulaşmak ve onu kandırmak olacak. Ceylan henüz net bir karar verememiş olsa da İmre'nin oyunları ile kafası karışacak olsa da Ceylan asla kötülüğün peşinden gitmeyecek. Ceylan'ın bir kuğu kızı olduğunu ve her daim ailesini koruyacağından tekrardan bahsetmemizde fayda var. Fakat aynı durum Ferman için geçerli değil. Ferman İskender'in oyunundan habersiz İskender ile işbirliği yapmış ve ona güvenmiş olsa da Devran'ın yaptığı akıllıca plan ile Ferman İskender'in ona karşı da oyun çevireceğini anladı. Bu olayların üzerine Ferman İskender ile yollarını ayırmak istese de bu sefer karşısına Azra çıkacak. Her erkeğin bir zaafı olduğunu bilen Gülce Azra ile konuşup Ferman'ı ikna etmesini istedi. Elbette Ferman Azra'nın bu yaklaşımının ardından tüm bu gücü ve adam yerine konulmanın keyfini bırakamayacak ve İskender'i çalışmaya devam edecek gibi gözüküyor. Devran'ın oyunu ile İskender Ferman'ı tuzağa çekememiş olsa da ilerleyen bölümlerde Ferman ile alakalı bomba sahneleri izleyeceğiz gibi gözüküyor. İskender Ferman'dan istediğini alamayacağını anladığı ilk an ilk iş olarak diğer abisi Yaman'ı kontrol altında tutmaya başladı. Geçtiğimiz bölümde İskender'in bu adam ile iş yapacağını ve Yaman'ı kullanacağını sizlere söylemiştim. Önümüzdeki bölümde İskender yapacağı işler ile kara para aklamayı Yaman'ın hesaplarından gerçekleştirecek ve Devran'a karşı kendisini bir diğer abisi olan Yaman ile koruyacak. Devran İskender'den hesap sormak isterken hesap verecek bir konuma düşecek. Fakat er ya da geç Devran Yaman'ı da İskender'in elinden kurtaracaktır, merak etmeyin. Ayrıca Yaman her ne kadar para hırsı ile gözü kör olmuş olsa da Ceylan gibi asla kötülüğün peşinden gitmeyecek ve Devran ile olmaya devam edecek. Devran ise kardeşini bulmaya bir adım daha yaklaşmış olsa da bu durum onun için pek de iyi sonuçlar doğurmayacak. Hakim ve Cesur ikilisinin tüm bu durumlardan haberdardı ve elbette bu durum için bir plan hazırladılar. Hakim her ne kadar Devran'ın ölmesini istese de Cesur öldürmeden bir şeyleri çözmede usta bir isim ve Devran'ın hayatını bir kere kurtarmıştı, neden ikinci kez olmasın diye düşünüyorum. Fakat HTS kayıtlarının bir diğer kopyasının kargada olması tüm dengeleri değiştirecek ve ilerleyen bölümlerde Hakim de Cesur da bu işten cezalarını çekecekler, bekleyip göreceğiz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.